Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün tam sayılar alışma tadında sorular çözeceğiz. Arı yayınlarının sorularını yine çözeceğiz. Çözüme başlamadan önce tam sayılar çözeceğiz dedim. Tam sayı ne demekti ondan biraz bahsedelim, biraz hatırlayalım. Arkadaşlar tam sayılarla beraber biz artık yönlü sayılardan bahsedeceğiz. Yani artı ve eksi olan sayılardan bahsedeceğiz. Artı yön ve eksi yön. Şimdiye kadar olan konularda biz doğal sayıları kullandık. Doğal sayılar neydi? Sıfırdan başlardı. 1, 2, 3, 4, 5 böyle sonsuza kadar giderdi. Bunların hepsi artı olan sayılardı arkadaşlar. İşlemlerimizde hiç eksi sayılardan bahsetmedik. Ama tam sayılarla beraber artık eksi olan sayılardan bahsedeceğiz. Günlük yaşamımızda biz aslında eksi sayıları tanıyoruz. Nerelerde karşımıza çıkıyor? Çoğunlukla kış aylarıyla beraber, şu anda da kış aylarına girdik arkadaşlar. Artık sıcaklıklar eksi derecelere kadar düşecek. Bunları biliyoruz. Televizyonda hava durumunu izliyoruz. Telefonumuza baktığımızda işte gece sıcaklıklarımızın eksi 1'e, eksi 2'ye, bazı illerimizde eksi 30, eksi 40'a düştüğünü biliyoruz arkadaşlar. Türkiye şartlarında eksi 40 dereceleri gören illerimiz var. Başka nerede kullanıyoruz eksileri biz? Asansörlerde kullanıyoruz arkadaşlar. Hastanelerin asansörlerinde baktığınızda eksi tuşlar görürsünüz tuşlarda. Ne demektir o? Zemin katın altındaki katlardan bahseder arkadaşlar o eksi tuşlar. Bodrum 1, Bodrum 2, Bodrum 3, bazen Bodrum 4. Otoparklarda görürüz eksi tuşları. Otopark asansörlerinde. Bazı büyük sitelerin asansörlerinde yine eksi tuşları görürüz arkadaşlar. Yani ne anlama geliyor? Zemin kat, yani giriş katın altında da katlar olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Evet. Genel olarak artı olan sayılar bize olumlu şeyler çağrıştıranlardır. Eksi olan sayılar da olumsuz şeyler çağrıştıranlardır arkadaşlar. Mesela para olarak düşünürsek karımız, herhangi bir satış yaptık, elde ettiğimiz karımız bizim artı sayımızdır. Ama zararımız da eksi sayımızdır. Çünkü kar olumlu bir şeydir, o zaman artıdır. Zarar olumsuz bir şeydir, o zaman eksi sayılardır deriz. Evet, şimdi küçük bir hatırlatmadan sonra testimize geçelim arkadaşlar. Hemen birinci sorumuza bakalım. Matematik dersinde tam sayıların karşılaştırılması konusunu işlemekte olan Fatih Öğretmen tahtaya aşağıdaki eşleştirme tablosunu çizmiştir. Bu sınıftaki öğrencilerden biri olan Ali eşleştirmeyi tamamlıyor ve geriye kalan eşleşmeyen balonlar içinden en küçük olan tam sayıyı seçiyor. Ali'nin seçtiği sayı hangisidir? Hemen eşleştirelim arkadaşlar. En büyük negatif tam sayı. En büyük negatif tam sayımız neydi?
En büyük negatif tam sayı sıfırın hemen solunda bulunan eksi 1 sayısıydı arkadaşlar. Eksi 1'i eşleştirdik, dolayısıyla bunu eleyelim. Eksi 8'den büyük en küçük tam sayı. Eksi 8'den büyük en küçük tam sayı. Hemen bir sayı doğrusu çizip gösterirsem. Eksi 8'i ortaya koyarsak arkadaşlar, eksi 8'in sol tarafında eksi 9 vardır. Sağ tarafında da eksi 7 vardır. Ve sayı doğrusunun sol tarafındaki sayılar küçük sayılardır. Sağ tarafındaki sayılar büyük sayılardır. Bize ne demişti sorumuz? Eksi 8'den büyük. O zaman eksi 8'in sağ tarafına bakacağız arkadaşlar. Eksi 8'den büyük en küçük tam sayı nedir? Eksi 7'dir. Hemen eksi 7'yi de eledik. Sıfırdan küçük en büyük tam sayı. Arkadaşlar sıfırdan küçük en büyük tam sayı sıfırı yazdım. Sıfırın solunda ne vardır? Eksi 1, sağında artı 1. Sıfırdan küçük dediği için küçük sayılar sayı doğrusunun sol tarafında olduğu için hemen yanındaki, hemen solundaki sayıya baktım. Nedir o? Eksi 1'dir. Onu yazmıştık zaten. 6'ya tam bölünebilen iki basamaklı en küçük pozitif tam sayı arkadaşlar. En küçük pozitif tam sayı olacak. İki basamaklı olacak ve 6'ya tam bölünebilecek. İki basamaklı pozitif tam sayıların en küçüğü nedir? 10. Ama 10 6'ya tam bölünmez. Artı 12 desek bu 6'ya tam bölünür, pozitiftir, iki basamaklıdır ve en küçüktür. Artı 12'yi de eledim dolayısıyla. Diğerine bakıyorum. 5'e tam bölünebilen 3 basamaklı en büyük negatif, negatif dedi. Buna dikkat ediyoruz. Yani eksi olan sayı çift olacak bir de tam sayı. Evet. 3 basamaklı olacak. En büyük negatif çift tam sayı olacak. 3 basamaklı arkadaşlar en büyük negatif çift tam sayı nedir? 100'dür. Peki 100 5'e tam bölünür mü? Evet, sonu 0 ile bittiği için 5'e tam bölünür. Negatif en büyük 3 basamaklı 5'e tam bölünebilen çift sayımız neymiş o zaman? Eksi 100'müş. Hemen eksi 100'ü de eledik. 9'a tam bölünebilen 2 basamaklı en küçük negatif tam sayı. 2 basamaklı olacak. En küçük negatif tam sayı olacak. Şimdi bir düşünelim arkadaşlar. Negatif tam sayılarda sayılar sıfırdan uzaklaştıkça, sola doğru uzaklaştıkça sayılarımız küçülecekti. En küçük iki basamaklı negatif tam sayımız bizim eksi 99'du. En küçük iki basamaklı negatif tam sayımız eksi 99. Peki bu eksi 99 9'a tam bölünebiliyor mu?
Bakalım 9'a bölünebilme kuralımız neydi? Sayıların toplamı 9'un katı olmalıydı. 9, 9 daha 18. Evet, 9'un katı demek ki 9'a tam bölünür. Eksi 99'u da o yüzden ne yapmalıyım? Elemeliyim arkadaşlar. Güzel. Şimdi Ali hangi sayıyı seçmişti? Eşleştirmeyi tamamlıyor. Geriye kalan eşleşmeyen balonlar içerisinde en küçük olan tam sayıyı seçiyor. Eşleşmeyen balonlara baktığımızda arkadaşlar artı sayılar var, eksi sayılar var. En küçüğü dediği için tabii ki biz eksi sayıları seçeceğiz demek ki. Çünkü eksi sayılar her zaman artılardan küçüktür. Çünkü sayı doğrusunun eksiler sol tarafındadır. Eksi olan sayılar arasında en küçük olan hangisi? Önce kalanları bir işaretleyeyim arkadaşlar. Eksi 6 kaldı. Eksi 10 kaldı. Negatiflere bakıyorum. Eksi 7 kaldı. Bunlardan eksi 9 var şurada. Evet, başka da negatif yok. Bunlardan en küçüğü hangisi arkadaşlar? Tabii ki eksi 10 cevabımız Bursa. Hemen ikinci sorumuza geldik. 24 santim boyundaki kiraz fidanının toprağa ekimi aşağıda gösterilmiştir. Mesut Bey fidanın uzunluğunun çeyreği kadarlık kısmını toprak zeminin altına yerleştirmiştir. Evet, uzunluğunun çeyreği kadar. Uzunluğunun çeyreğini neyse sonra buluruz. Sorunun tamamını önce bir okuyacağım arkadaşlar. Her ay fidenin zemin üzerinde yer alan gövdesi 3 santim yukarı doğru, toprak altındaki kökleri ise 1 santim aşağıya doğru uzamaktadır. 8 ay sonra özenle topraktan çıkarılıp başka bir bahçeye nakledilecek olan kiraz ağacının tamamının uzunluğu kaç santimdir demiş. Güzel. Arkadaşlar benim fidem 24 santim uzunluğundaydı. Yukarı 3 santim büyüyormuş. Aşağıda 1 santim büyüyormuş arkadaşlar. O zaman toplam büyümesi bunun ayda 4 santim değil midir? Evet, ayda 4 santimdir. Hani toprağın üstü toprağın altı diye bakmama gerek yok. Burada çünkü neyi soruyor? Tamamının uzunluğunu soruyor. Toprağın üstü ya da altı diye ayırmamış. Tamamını sormuş. Tamamı toplamda 4 santim büyüyor ayda. 8 ayda o zaman 8 kere 4'ten 32 santimlik bir büyüme söz konusu olacak. Başta boyu kaç santimdi? 24 santimdi. 32 santim büyürse bizim fidemiz 56 santim olmuş olur boyu. Cevabımız burada Bursa'dır.
Üçüncü sorumuz. Bir hastanede hemşire olarak çalışan Sevil Hanım aracını hastanenin otoparkına bırakarak hastanenin çeşitli birimlerine gitmiştir. Hastanenin kat planı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Sevil Hanım aracını hastane otoparkına park ettikten sonra önce genel cerrahi servisine, sonra ameliyathaneye, öğle yemeği için yemekhaneye, sonra kardiyolojiye uğruyor ve mesaisi bitince otoparka gidiyor. Katlar arası mesafe 4 metre olduğuna göre Sevil Hanım bu süre boyunca katlar arasında toplam kaç metre yol almıştır? Evet, hemen bakalım şimdi. Sevil Hanım otoparka aracını park etti. Sonra nereye gitti arkadaşlar? Genel cerrahiye gitti. Otopark -2'deydi. Genel cerrahi +4'te arkadaşlar. Peki -2'den +4'e kaç kat yukarıya çıktı? 1, 2, 3, 4, 5, 6 kat çıktı. Her kat 4 metreydi arkadaşlar. 6 kere 4'ten 24 metre hareket etmiş oldu. Devam edelim şimdi. Genel cerrahide şu anda. Sonra ameliyathaneye gitmiş. Bakalım genel cerrahideyiz. Ameliyathaneye gideceğiz. Ameliyathane nerede arkadaşlar? -1'de. Artı 4'ten -1'e gidiyorum. Kaç kat? 1, 2, 3, 4, 5 kat hareket ediyorum. 5 kat aşağıya iniyorum. 5 kere 4'ten 20 santim hareket ediyorum arkadaşlar. Aldığım yol. Evet 20 metre, 20 metre daha hareket ettim. Evet, ameliyathanedeydim. Sonra öğlen yemeği için yemekhaneye gidiyorum arkadaşlar. Ameliyathanedeyim. Yemekhaneye gidiyorum. Yemekhane artı 6'da, ben -1'deyim. Bakalım kaç kat gidiyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kat hareket ediyorum. 7 kere 4'ten o zaman 28 metre yer değiştiriyorum. Sonra kardiyolojiye gidiyor. En sonunda da yine otoparka gidecek. Yemekhaneden kardiyolojiye gidiyor arkadaşlar. Bakıyoruz bir kat aşağıya iniyor. O da 4 metre yapacak zaten. Sonra da ne yapıyor? Kardiyolojiden tekrar otoparka gidiyor. Otoparka gelelim buradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kat aşağıya indi. 7 kere 4'ten 28 metre yer değiştirdi. Şimdi ne yapacağım? Bunların hepsini toplayacağım. 28, 28, 24, 20 ve 4 metre yer değiştirdim toplam. Evet. 8, 8 daha 16, 20, 24'ün 4'ü elde var 2, 2, 2 daha 4, 6, 8, 2 de buradan 10. Evet, ne kadar yol almış? 104 metre yol almış arkadaşlar. Gayet basit. Kat planları zaten burada kaç kat ilerlemiş onları sayıyorum ve 4 ile çarpıyorum. Önemli olan soruyu okuyup anlamamız arkadaşlar. Evet. Dördüncü sorumuz.
Sibel öğretmen fen dersinde öğrencilerine ısı konusunu öğretirken farklı maddelerin kaynama ve donma ısıları ile ilgili aşağıdaki tabloyu tahtaya yazmıştır. 30 Haziran 2019 tarihinde NASA'da çalışan bilim adamları tarafından Venüs gezegeninde yapılan ısı ölçümünde gündüz sıcaklık ortalamasının artı 68,7 santigrat derece olduğu görülmüştür. Buna göre tabloda verilen bilgilere göre Venüs'te tabloda verilen bu saf maddelerden kaç tanesi sıvı halde bulunur? Evet, sıvı halde bulunacak arkadaşlar. Donma sıcaklıkları var, kaynama sıcaklıkları var ve saf maddelerimiz var. Su, evet, sıvı hal artı 68'de ne halde olurlar ona bakacağız arkadaşlar. Su 0 santigrat derecede donuyor. 68'de o zaman sıvı olur. Su o zaman sıvı haldedir. Demir donma sıcaklığı zaten çok yüksek arkadaşlar. Yani yüksek derken artı olarak düşündüğümüzde. Dolayısıyla demir katıdır arkadaşlar. Sıvı değildir 68 santigrat derecede. Bakır aynı şekilde, alüminyum aynı şekilde bunlar katıdırlar. Alkole baktığımız zaman evet alkol artı 78'de yani bu 2 derece arasında olacak sıvı halde olması için. Evet, artı 68, 78 ve eksi 117 arasında olduğu için tabii ki alkol sıvı haldedir. Oksijene baktığımız zaman arkadaşlar hayır artı 68 bu aralıkta değil. Dolayısıyla sıvı halde değil. Asetona baktığımız zaman evet artı 68 bu aralıkta arkadaşlar. Dolayısıyla sıvı halde olur. Civaya baktığımızda evet yine artı 68 bu aralıktadır. Dolayısıyla civa sıvı halde olur arkadaşlar. Kaç tanesi sıvı halde? 1, 2, 3, 4 tanesi sıvı haldedir. Cevabım Bursa. Beşinci sorumuz. Bir masada karşılıklı oturan iki arkadaş ortaya bir sayı doğrusu çizmişler ve tel ile oluşturdukları dikdörtgen şekli bu sayı doğrusu üzerinde şekildeki gibi bir dikey bir yatay olarak ilerleteceklerdir. Dikdörtgen şekil sırasıyla saat yönünde şekildeki gibi döndürülerek sayı doğrusunun masa üzerindeki en son noktasına kadar ilerletilecektir. Buna göre dikdörtgen şekil en son hangi noktaya karşılık gelen tam sayıda durur? Evet arkadaşlar, bir dikey bir yatay, bir dikey bir yatay bu şekilde bakacağız. Dikdörtgenimin Kısa kenarı 2 birim, uzun kenarı ise bakın 4 birim. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Bakalım yataydan sonra dikey gelecek arkadaşlar 2 birim. Buraya kadar gelecek. Sonra 4 birim yatay. Sonra yine aynı şekilde dikey. Sonra tekrar yatay. Ve en son nereye gelmiş oldu arkadaşlar? Tabii ki artı 8'e gelmiş oldu. Gayet basit bir şekilde çözebiliyoruz. Cevabımız A şıkkı. 6. sorumuza bakıyoruz. 1000 gramlık şeker kutusunun üzerinde artı eksi 5 ifadesi bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, evinizdeki şekerlere bakabilirsiniz. Orada da yine artı eksi 5 ifadesi bulunmaktadır. Bu neyi ifade ediyormuş bir bakalım. Bu ifade şekerin en fazla 5 gram fazla veya en fazla 5 gram az olabileceği anlamına gelmektedir. Ayşe marketten aldığı belli miktardaki şekerleri olması gerekenden fazlaysa artıyla, azsa eksiyle göstererek bir tablo oluşturmuştur. Buna göre Ayşe toplam kaç gram şeker almıştır? Hemen bakalım. 1000 gramlık şeker aldı Ayşe. Fazlaysa artıyla, eksikse eksiyle gösterecekti. Artı 4. Bu ne demektir arkadaşlar? 1004 gram demektir. Yani 1000 gramdan 4 gram fazlaymış. Neden böyle bir ibare var peki? Çünkü arkadaşlar sonuçta şekerleri paketlerken makineler kullanılıyor. Çok hassas ölçüler yapamayabilir bu makineler. Yani o artı eksi 5 bizim hata payımız. Hani bu demektir ki en fazla 5 gram fazla olabilir ya da 5 gram az olabilir. Yani bu yanılma payı olarak bırakır bunu şirketler. Burada mesela Ayşe'nin ölçümlerine göre 4 gramlık bir fazlalık var. En fazla 5 olmalıydı çünkü. 4 gramlık bir fazlalık payı var. Yani 1004 gram. 3 gramlık fazlalık var. Bu da ne demektir? 1003 gram. 5 gram eksik var. Burada 2 gram eksik var. Hiç eksik yok falan filan. Şöyle yapabiliriz arkadaşlar burada. Hani hepsini sırayla yazmaktansa tabii ki her zaman daha kısa yöntemleri öğretmeye çalışıyorum. Toplam değişimlere bir bakalım arkadaşlar. Toplam değişimlere bir bakalım. Sonra bütün durumdan çıkaracağım onları. Bakalım. 4 gram fazla, 3 gram daha, 7 gram fazla. Önce fazlalıklara bakıyorum ne kadar fazlalık var. 7 gram, 10, 15 gram fazlalık var. Fazlalıkları artıyla gösterdim. Şimdi eksiklere bakalım. 5, 2 daha 7, 3 daha 10. 10 gram eksiklik var. Son duruma baktığım zaman arkadaşlar 15 gram fazlalık, 10 gram eksiklik. O zaman son durumda 5 gramlık bir fazlalığım vardır. Bunların toplamı 5 gramlık bir fazlalıktır.
Bakın çok kısa bir yöntemle çözmüş olduk şu anda. 5 gramlık bir fazlalık olacak toplamda benim elimde. Peki kaç gramlık şekerlerim vardı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane 1000 gramlık şekerim var. Yani benim 8000 gram aldığım şeker var. Ve bu şeker toplamda 5 gram fazlalığı olan bir şeker. O zaman bu da 8005 gram yapacaktır. Cevabımız A şıkkıdır. Hemen 7. sorumuza bakalım. Fatih ile Elif görseldeki gibi ipe mandal yardımıyla kağıtlar asmışlardır. Fatih kağıtların üzerine tam sayıları yazdıktan sonra Elif de Fatih'in yazdığı tam sayıların mutlak değerlerini sırayla diğer ipteki kağıtlara yazıyor. Mutlak değer sorusu arkadaşlar. Mutlak değer neydi? Önce bundan bahsedeceğim tekrar. Mutlak değer arkadaşlar sayıların sıfıra olan uzaklığı demektir. Uzaklık, bakın sıfıra olan uzaklık. Uzaklıklar hiçbir zaman eksi olmazdı. Neden? Çünkü benim herhangi birinize olan uzaklığım eksi 5 metre olmaz. Artı 5 metre olur. Var olan bir şeyi eksi olarak gösteremeyiz. Mesela Çayeli ve Rize arası tam olarak kaç kilometre bilmiyorum. Eksi 36 kilometre olsun diyelim. Eksi 36 kilometre olamaz arkadaşlar. Çünkü o uzaklık vardır. Eksi değil artı 36 kilometredir. Uzaklık hiçbir zaman eksi olmaz. Hep bu aklınıza gelsin. Birbirinize olan uzaklıklarınız eksi 1 metre olmaz. Annenize babanıza olan uzaklığınız eksi 10 metre olmaz. Artı 10 metre olur. Artı 3 metre olur. Eksi bunlara diyemeyiz. Mutlak değerde uzaklık demek olduğu için mutlak değer hiçbir zaman eksi olmaz. Böyle aklınızda kalabilir arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Buna göre Elif'in yazacağı en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Evet, Fatih sayılar yazdı. Elif onların mutlak değerini alttaki sayılara yazdı. Arkadaşlar, eksi 18'in mutlak değeri artı 18. Çünkü hiçbir zaman eksi olmaz. Artı 9'un mutlak değeri yine artı 9. İşaret koymadığımızda bunlar artı demektir. Bundan da bahsetmiştik. Eksi 100'ün mutlak değeri artı 100. Artı 100'ün mutlak değeri yine artı 100. Eksi 24'ün mutlak değeri artı 24. Yazdığım en küçük ve en büyük sayıların toplamını soruyor. En küçük ne yazdım arkadaşlar? 9 yazdım. En büyük ne yazdım? 100 yazdım. İkisinin toplamı 109'dur. Cevabım C şıkkıdır. Evet, son sorumuza geldik. 8. sorumuz. Bir kuyunun yer altındaki ve yer üstündeki kısımlarının görüntüsü aşağıda verilmiştir. Kuyu üzerine yerleştirilen sayı doğrusunda metre biriminde gösteriliyormuş bu.
Kova en alt ucu su seviyesine geldikten sonra yukarıya çekilmeye başlanacaktır. Kovayı çekmek için kullanılan kol bir tam tur döndürüldüğünde kovayı 2 metre yukarıya çıkarmaktadır. Buna göre kovanın tamamının kuyunun dışına çıkması için kol en az kaç defa tam olarak döndürülmelidir? Evet, kovanın en altına bakalım arkadaşlar, nedir? Eksi 10'a gelmiş demektir. Yukarıya çıkması için, yani yukarıda görünecekse artı 1'e gelmesi gerekiyor. Kaç birim yukarıya çıkması gerekiyor yani? Hemen bakalım. Eksi 10'dan 0'a 10 birim vardır arkadaşlar. Bir birim de yukarı çıkarsa 11 birim dönecektir, değil mi? 11 birim yukarı çıkması gerekir. 11 birim, bizim birimimiz neydi? Metreydi. Her bir tur döndürdüğümde de 2 metre yukarı çıkıyordu bu. Şimdi 11 birim yukarıya çıkması gerekiyor. Ben bunu 11'i 2'ye bölersem kaç tur olması gerektiğini bulmuş olurum arkadaşlar. Evet, 11 metreyi 2 metreye bölersem içinde 5 kere vardır. 10 yapar ve 1 artar. Bu ne demektir arkadaşlar? 5 tam 1 bölü 2. 5 tam 1 bölü 2 yani 5 tur atmıştır bu. 5 tur attığımız zaman, en az 5 tur döndürdüğüm zaman bunun tamamı kuyunun dışına çıkmış olacak mı? Olacak mı? 5 tur döndürdüğümde bu 10 birim yukarı çıkmış olacak arkadaşlar. Yani şuraya gelmiş olacak. Hala kuyunun içinde. Kuyunun dışına çıkması için o zaman ben en az 6 tur, hani bir tur daha attırmalıyım. En az 6 tur atmalı ki kuyunun dışına şuraya falan çıkabilsin. En az 6 tur attırmalıyım arkadaşlar. Bu yüzden cevabım B şıkkı. Evet, testimizin sonuna geldik. Sorularımı, videomu, sorularımı, konu anlatımımı beni beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın ve kanalıma abone olursanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.